Bize şimdilik bu tarafınız göründü. Öbür tarafı bilmiyoruz.
Öbür tarafını kendi e, gününde göreceğiz.
Gününde.
Göreceğiz.
Ama şunu söyleyeyim, sabah kahve olayında eve girerken kesinlikle yüz puanla girdim içeriye.
Eksilte eksilte gidiyorsunuz.
Tabii tabii puanlamada açıklayacağım sonucu.
Şöyle bunu böyle bir yarışmacımız daha yapmıştı. Evet, yorumlara başlayabiliriz. Alper Bey, nasıl buldunuz çorbayı?
Sadece bir kaşık aldım ve hiç beğenmedim.
Niye beğenmediniz? Sizi rahatsız eden şey neydi?
Ee, birincisi bana sormadan yağ sor- dökülmesi beni çok rahatsız etti. Çünkü karıştırdıkça daha da yağlandı. İkincisi zaten e, bilmediğimiz bir çorba olduğu için ve bunu röportajda da söylediğim için terbiyeli olduğu için şu an çorba sebze tadı hiçbir şekilde almıyorum. Ve bundan bir on dakika önce de bana sorduğunuzda bu şekilde servis edeceğini görmeden söylemiştim size.
Evet, ben az önce Alper Bey dedi ki yemeklerin çoğunu dedi, çok özür dilerim.
Dolayısıyla tabii lütfen edebiliyorum.
Yemeklerin çoğunu dedi gelmeden ben tahmin ediyorum dedi. Tahminlerini sorduğumda sebze çorbası nasıl gelecek dediğimde dedi ki süzme mercimek çorbası gibi gelecek dedi.
Tabii. Süzme mercimek gibi bile değil. Hiçbir isim koyamıyorum gastronomi alanında buna.
E, ne anlamalıyım bunda?
Yani hiç beğenmedim kısaca.
İyi, afiyet olsun.
Peki bilmediğimiz bir çorba dediniz yani sebze çorbasını bilmiyor muyuz?
Teşekkür ederim. Evet. Hayır, sebze çorbasını biliyoruz ama buna e, şey hazırlamıştı, terbiye. Terbiye etmeden sunsa çok daha iyi olurdu ve bence geçerli.
Şu anda içindeki sebzeleri siz tahmin edemiyor musunuz ne olduğunu? Tad olarak alamıyor musunuz?
Alamıyorum çünkü yağ bütün lezzeti bitirmiş ve tuz yok.
Ya içinde özleşmemiş ki üstte kalmış ya. Alttan al.
Karıştırdım ama karıştırıp içtim.
Hayır, başka getireyim ona bak bakalım söyleyebilecek misin?
Yok, ben öbür tarafından aldım.
Sen hangi sebzeler var? Acaba bir bilgin var mı onlarla ilgili?
Ben hiç beğenmedim. Yani ne olabilir ki?
Tamam, beğenmedim.
Havuç olabilir, ıspanak olabilir, ne bileyim karnabahar olabilir.
Tamam. Hı.
Böyle şeyler. Sebze, bu sebzeler var.
Yok, siz sabah demiştiniz ya ben böyle bir şey yedim de içindeki baharata varana kadar söylerim diye, ondan bahsediyor.
Tabii. Tabii. E, söyleyebilirim ama yemek biraz tuzlu olması lazım. Sıfır lezzet. MARGARİN yemiş gibi hissediyorum.
MARGARİN kullanmıyorum ben.
MARGARİN kattı demedim. Margarini ekmeksiz yemiş gibi hissediyorum.
Peki, afiyet olsun. Alper Bey çorbadan lezzet alamadığını söyledi. Büşra Hanım.
Yani ben de bir sebze çorbasına benzetemedim. Yani o çor sebzelerin biraz en ufak da bir tadı gelsin isterdim. Yoğunluk limon tadı geliyor.
Anladım. Limon baskın mı olmuş?
Evet, limon baskın olmuş.
Peki Ayşe Hanım.
Elinize sağlık. Ama ben de beğenemedim. Niye beğenemedim? Sebze, e, terbiyeli sebze çorbasında sebzelerin yine bir parça parça ağzımıza gelmesi
Hı hı.
Çok doğru.
gerekiyor.
Hı hı.
Bu biraz mercimek çorbası gibi, süzme mercimek gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir de çok ekşi. Tuzu iyi.
Multivitaminli bir çorba.
Hayır, şeye bir şey demiyorum.
Hı hı.
Ama olması gereken terbiyeli sebze çorbası bu değil.
Hı hı.
Yani görsellere de bakabilirsiniz. Bu değil.
Nasıl?
Tuzu normal, içinde sebzelerin havuç.
Tarif eder misiniz?
Mesela orada biraz gözükmesi gerekiyor.
Hı hı, hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Yani
Taneli olması lazım.
Taneli olması.
evet, aynen öyle.
Evet.
Yani bu
Ben de ona katılmıyorum. Öyle bir şey değil. Sebze çorbası sebze. İster püre yaparsınız, ister rende yaparsınız, ister doğrarsınız.
şimdi
Bu sebze bu sebzedir. Bunu değiştirmez ki hiçbir şey tat.
terbiyeli sebze çorbası baktığınızda hemen önünüze o geliyor zaten.
Ya bana ne oradan ne geldiğini, ben o insanın orada ne
Evet, bu biraz yalancı mercimek çorbası gibi olmuş.
Hayır, şimdi siz oraya yazınca terbiyeli sebze çorbası diye ben de hayır ona inanmıyorum.
kullandığını, o sitede ne yaptığını ne bileyim ben yani. Ha, o geldiği için siz de ona inanıyorsunuz.
Ben bir sebzeyi e, görmek isterdim. Ben sadece havuç parçaları küçük görüyorum.
Anladım.
Başka bir şey görmüyorum burada.
Sizin hayalinizdeki canlandırdığınız çorba çıkmadığı için söylüyorsunuz bunları.
Siz evet evet içine ne mesela ne sebze koydunuz?
Ha, anladım. Anladım. Mesela size mercimek çorbası yaptınız diyelim. Ben de size mercimeği e, püre yaptınız. Ben de isterdim ki diyeceğim. E, mercimek tane tane olsun isterdim. Bunun gibi mi?
Hayır, e,
Tane tane olursa salça koyup ezogelin oluyor yalnız.
Hı.
evet.
Hı.
Süzme mercimek yine bu şekilde yapacak.
Tamam.
Ha, internettekinin doğru olduğunu nereden biliyorsunuz diyor.
Yani herkes bir şeyler yazıyor.
Ya hayır ama, ama sebze çorbası dediğimde ben
Orijinali bakımından.
Evet, o zaman
sebzeleri görmek isterim yani.
Ha, bu Guinness
Yadigar'ın çorbası
Onu
Rekorlar
olsaydı hani.
kastediyorum.
kitabına girdi mi yani? Ben oradan Guinness Rekor, Rekorlar kitabına girdi mi?
Nasıl?
Ben oradan bilgi almak isterim. Hani benim için
Guinness Rekorlar kitabına girdim diyor. Kız tercüman gibi hissediyorum kendimi.
Şimdi ben <laughs> benim demek istediğim sizin
Sen şimdi bunu niye sebze çorbası olarak kabul etmiyorsun?
ha, tane
Onu açıkla.
evet tane olmadığı için artık çok
olmadığı için. Ha, tamam.
Peki içindeki sebzelerin tadını alıyor musun?
limonlu. Hayır.
Yok, almıyorum.
Hayır, herhangi bir
Almıyorsun.
Evet.
sebze tadı da
Gerçekten almıyorum.
Yağmur
Çok doğru.
gelmiyor.
Hanım.
Yani bana da böyle patates çorbası gibi geldi. Patates ve havuç çekilmiş gibi. Öyle bir çorba geldi yani.
Sebze çorbasının içinde ne oluyor?
E, tamam oluyor sebze çorbası ama s- daha yoğunlukla sanki patates ve havuç alıyorum gibi geliyor.
Biz yeniliklere açık bir millet olmadığımız için işte bunlar hep böyle oluyor, biliyor musun?
Bunun yenilikle ne alakası var ki?
Çünkü şimdi siz ilk defa bu çorbayı, hayır ilk defa bu çorbayı evinizde daha önceden yapmış olsaydınız bunu bilecektiniz ve sürekli siz de yapacaktınız.
Sebze yani isim olarak bile hani sebze çorbası. Ha, bilmeye gerek yok ki, tahmin de edilebilir yani az buçuk.
Hı hı. Nasıl yapılıyor mesela? Nasıl nasıl yapabiliyorsun?
Sebze, adı üstü sebze çorbası olunca bir sebzelerin tanesi olur.
Nasıl yaparsın bu çorbayı sebzelerle
Çünkü
Yani minik
beraber?
ağza gelince de Yadigar Hanım
minik doğranır hani.
Bir tane.
çok rahatsız ediyor.
Tabii.
Tane tane.
Mesela ben şimdi sebze çorbası deyince bunun içinde göremiyorum.
Peki tek tek dinleyelim.
Mesela bunun içine ne koydunuz? Ne sebzesi koydunuz?
Bilmem.
Nasıl bilmem. Siz yapmadınız mı?
E siz bilmiyorsunuz yediğiniz şeyi de ben nereden bileyim?
Şimdi bir sürü sebze var şimdi. Siz hangisini neler neler?
Hayır, siz tad olarak alamıyor musunuz?
Hayır, alamıyorum.
Alamıyor musunuz yani?
Ben çorbada
Gerek de yok zaten.
Neye gerek yok?
sadece sadece
Ee, içinde ne sebzesi olduğunu bilmesine de gerek yok ayrıca.
Ama yediklerini bilmesinler mi ne
limonu çok fazla.
Yani ne yiyoruz ne iç...
yiyorlar, içinde ne var?
Sadece yoğunluk.
Belki ıspanağa alerjisi var.
<laughs> Yoğunluk, limon.
Ispanak yok. Ispanak olsa
Ispanak yoktur
Kadir Bey,
yeşil olsa yeşil olur.
içinde.
limon çok baskın olduğu
Hı hı.
Evet, limon da
için
Tabii.
baskın.
hiçbir şeyi
Kış mevsimi, e, insanlar hasta, grip, ortalık kaynıyor.
Ve evet biraz ekşi gibi geldi.
Ha, şifa deposu olduğundan şüphemiz zaten yok
Biraz da şey yani, evet.
ya onda
da.
Yok yok tabii.
zaten bir şey demiyorum
Ama hanımla...
O zaman tarhana deseydiniz anlardık.
ama
Tarhanayı da bir şey yapmadım çok. Bu da e, en azından tarhanada bir şeyim yok ki. Ben kendim yoğuracak halim yok dakikada bir. E, hazır tarhana
Hayır yok, e, vitamin
Şunu sormak istiyorum.
kullanacaktım.
deposu diyorsunuz.
Masada bu çorbayı orijinal sebze çorbası olarak kabul eden var mı?
Yok.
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 Sebzelerin tadını alan var mı?
Yok.
Yok.
Hayır, hayır.
Çorbayı beğenen var mı?
Yok.
Yok.
Merak etmeyin, birazdan getireceğim yemekleri de bilmeyecekler ve tadına varamayacaklar onlar.
Yok.
O yüzden rahat olun.
E, gözlemeyi biliyorlardır canım en kötü.
Kaldırayım ben. Kaldırayım mı? Öbür yemeklere başlayalım, olur mu?
Tabii verelim. Ben bir yorumumu yapayım.
Tamam.
Bir de bir şey diyeceğim.
Tamam. <laughs>
Sakin olun siz gene de. Hiç gerilmeyin.
Evet ya.
Bence de
Evet. Yani
Hiç
Yadigar Hanım.
gerçekten.
gerilmeyin.
Yarışma.
Şimdi güne biraz gergin başladık. O biraz devam edecek belli.
Evet.
Ama hiç e, gerilmeyin siz lütfen. Sakin olun. Onca emek verdiniz. Biz de tadına bakmak için geldik.
Evet.
Gün sizin gününüz. Bugün bitecek, bir daha gelmeyecek. Mutfakta çok neşeli bir gün geçirdik.
Ay çok iyiydim yani.
Ha, burada da aynı devam edelim elektriğe.
Çok da güzeldi yani tabii ki. Hiç de sorun değil ne yaptıkları.
Ablacığım kıvam olarak güzel. Çok katı olmamış.
Hı hı.
Lezzetli. Ama ekşiliği o kadar çok olmuş ki yani
Hı hı.
Ekşiliği çok.
Tamam.
direkt limonun suyunu içiyormuşsun gibi geliyor.
Hı hı.
Evet terbiyeli olabilir ama terbiyenin limonunu çok sıktığın için bütün sebzelerin önüne geçmiş.
Hı hı. Olabilir.
Aynen öyle.
Yani içinde gözümü kapatsam işte ben şu an içinde ne olduğunu biliyorum ama tad olarak hiçbirini alamıyorum.
Hı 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 hı. Hı hı.
Kokusu gelmiyor.
Hı hı.
Tek sebebi limon. Eğer limonu biraz daha az dökseydin olabilirdi.
Hı hı. Hı hı.
Peki ellerine sağlık diyorum.
Tamam. Afiyet olsun.
Ara sıcak olarak ne geliyor?
E, gözleme ve e, kırmızı mor lahana salatası.
Gözlememiz, mor lahana salatası. Hadi bakalım.
Yadigar Hanım püre çorbayla rende çorba aynı olmaz.
Yadigar Hanım, yorumları nasıl buldunuz?
Yorumları e, iyi bulmadım. Şöyle e, yenilikçi değiller. Alışmışlar herhalde mercimek bilmem ne çorbalarına. Günlük zaten şeyde görüyorum ikide bir ayran aşı çorbası, o çorbası, bu çorbası. Değişik bir çorba önlerine geldiği zaman da şey yapamadılar. Tamam, limonu fazla gelmiş olabilir. Evet, gelmiş biraz. Ama lezzetinde hiçbir şey yoktu yani.
Peki sizce gözlemelere ne diyecekler?
Birlikte gözle beğenmeyecekler. Yani bir kulp bulacaklar. Günlerini oynuyorlar. Bugün geçecek benim. Yarın görüşeceğiz onlarla.
Yalnız şöyle bir şey var. Alper Bey konuşuyor ama diğer yarışmacılar da onu destekliyorlar.
Şimdi şöyle bir şey. Ben Alper'le bugün e, haşır neşirim. Yarın onları da göreceğiz. Öbür gün de göreceğim. Yani gün çok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.